<clears throat> İlk sorumuz geliyor. Bankamatik bize bir kırmızı, iki yeşil, bir tane de sarı turuncu karışımı para verdiyse toplam kaç lira vermiştir? A 50, B 70,
Bir kırmızı, bir yeşil.
C 100 lira.
Bir kırmızı, bir yeşil.
Tekrar okuyayım. Bankamatik bize bir kırmızı, iki yeşil, bir tane de sarı turuncu karışımı para verdiyse toplam kaç lira vermiş? Toplam kaç lira vermiştir? A 50, B 70, C 100.
A50.
A 50 mi diyorsun? Cevabımız 100'dü. Şöyle düşün.
Ha, iki yeşil, bir sarı kırmızı.
2 yeşil 20 20 40. Bir tane kırmızı 50, bir tane de sarı turuncu 50 lira orada.
Tamam. Kırmızı 50. Aynen ya.
100 lira. Sağlık olsun. Daha 4 sorumuz var.
Sağlık olsun. Devam.
İkinci soru. Hangi spor dalında kullanılan topun şekli küre değildir? Kolay bir soru. A. Tenis, B. Amerikan futbolu, C. Voleybol.
B. Amerikan futbolu.
Doğru cevap. Üçüncü sorumuz. Elmanın kurutulmuşuna verilen isim nedir?
Oha.
A. Kak, B. Pestil, C. Gün kurusu.
A.
A. Kak mı diyorsun?
Kalk.
Doğru. Bravo. Tebrik ediyorum. Bunu da bilmiş oldun.
Gerisini biliyorduk.
Dördüncü sorumuz. Bir yönetim ve görüşe karşı olan kişiye ne denir?
Bir yönetim ve görüşe karşı olan kişi.
Kişiye ne denir?
Ana.
A. Müzahir, B.
Güzel.
Muhalif, C.
Malif.
Sempatizan.
B. Malif.
B. Muhalif. Doğru. Beşinci sorumuz. Çıkrık, ip ve kova kullanılarak su alınan kaynak hangisidir? Basit bir soru.
Tıklı kova ve
Çıkrık, ip ve kova kullanılarak kullanılan kaynak hangisidir? A. Kuyu, B. Arık, C. Tulumba.
kuyu.
A. Kuyu mu diyorsun?
A kuyu diyor.
Doğru cevap tulumba olacaktı. Cevabımız C.
Tulumba nasıl tulumba ya?
<laughs> Sorun yok. 5'te 3 yaptın.
Kaç oldu? 5'te 3.
Aynen 15 lira bizden para kazanmış oldun.
Tamamdır.
Tebrik ediyorum. Ben sana şöyle 15 liranı da vermiş olayım.
Rica ederim.
Katıldığın için ben teşekkür ederim.
Bu 10 lira.
Şöyle 10 lira. Şu da sana 5 lira.
15 lira.
Toplam.
Arkadaşlar bu parayla abilere çay ısmarlıyorum.
Eyvallah kardeşim. Kendine iyi bak. Bu videoyu yayınlamamızda problem var mı peki?
Herhangi bir problem yok. Tabii ki yayınlıyorum.
Kamerayı da el sallarsan. Eyvallah.
Bay Joker sevgilerle.